Evet arkadaşlar, FIFANIUM kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni gelen güncellemeden sonra bir paket geldi arkadaşlar. Bu paketi tanıyacağız. Oyuncuların fiyatlarına bakacağız. Videonun sonunda da bu paketten açacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Inter Juventus maçı şerefine arkadaşlar bu paket çıktı oyunda. Bu Inter veya Juventus'ta gördüğünüz oyuncular en az 88 gen veriyor paketten. Ya bunlardan veriyor arkadaşlar ya da bir tane Calcio A fişi veriyor arkadaşlar. Bu Calcio A fişi de şu işe yarıyor. Hemen sezonluk burada. Bu Calcio A fişlerinden 5 tane koyarsanız buraya arkadaşlar en az 88'lik bir Juventus oyuncusu. Buraya koyarsanız da en az 88'lik bir Inter oyuncusu alıyorsunuz arkadaşlar. Biz hemen şuraya gelelim yine. Biz de arkadaşlar şimdi paketi açmak isteyenler için bu oyuncuların fiyatlarına bakalım. Perisic, Brozovic, Miranda. Hemen. Evet, Khedira arkadaşlar açık burada zaten. Khedira, Juventus'tan başlayalım o zaman. 292 bin arkadaşlar. Sami Khedira. Direkt böyle arkadaşlar. Higuain yazalım. 93 ve sağ forvet. Evet arkadaşlar bu 760 bin, 760 bin altına düşüyor mu? Evet arkadaşlar 670 bine var. En ucuzu 670 bin arkadaşlar. Hemen Chiellini'ye bakalım. Chiellini 90 verelim buraya. Evet arkadaşlar bakın bu da çok pahalı bir oyuncu. 880 bine var arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu hemen gidecek. Bakalım gitti mi? Arkadaşlar burada param olsa almazdım herhalde de bakın. Eşitleri hep çok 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 daha pahalı arkadaşlar. Hemen evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Pjanic'e bakacağız. Piyan böyle yazalım. Geri kalanı şey çünkü 91'di arkadaşlar Pjanic. Evet burada. Bu da 1 milyon 500 bin, 630 bin, 500 bin. Bakalım 500 binden aşağı var mı? Arkadaşlar 475 bine bir tane Pjanic var arkadaşlar. En ucuzu bu. Hemen biz ki Sandro'ya geçelim. Sandro. Alexandro arkadaşlar.
Bakın bu da 333 bine var orada. Ben bakayım 350 bin verelim en az sınıra. Yani en çok. Arkadaşlar 333 bine 98 sprint hızlı. Çok iyi arkadaşlar. En ucuz 320 bin Alexandro için de arkadaşlar. Hemen biz buradan diğer oyuncularımıza da bakalım. Higuain, Chiellini arkadaşlar. Tüm Juventus'a baktık. Şimdi tüm Inter oyuncularına bakalım arkadaşlar. Juventus oyuncularından en ucuzu Khedira 290 bine. Hemen buraya Perisic Per yazacağım sadece. 92 arkadaşlar. Aralarında en çok istediğim kart Ivan Perisic arkadaşlar. 97 sprint hızı. Muhteşem bir kart arkadaşlar. Pahası bakımından da muhteşem. Bakın en ucuzu şu 1 milyon 130 binlik. Arkadaşlar oyunun en iyi sol orta sahası Hazard'la birlikte. Hazard da planlardan çıkıyor ama arkadaşlar. Hemen Perisic'in ardından Brozovic'e yapalım. Brozovic 89 olması lazım onun gücü. Evet bakın 320 bine gitmiş. 350 bine var. 365 bin evet. Şuradan 350 bin girelim. Evet arkadaşlar 350 bin giriyoruz bakalım. Bir tane var arkadaşlar Brozovic 350 bine. En ucuzu bu Brozovic'in. Hemen D'Ambrosio'ya geçiyoruz. Pardon, emoji açtık. Ambro. Bu kadar yazayım arkadaşlar. Yanlış yazmayalım. Sağ bek olması lazım. Evet, sağ bek. 93 sprint hızlı. 332 bine var arkadaşlar burada. 350 bin girelim yukarıya. Tamam. Bu umurumuzda değil. 332 binlik arkadaşlar. En ucuzu D'Ambrosio'nun. Hemen biz Candreva'ya geçelim. Candreva. Arkadaşlar 1 milyon, evet 5 440 bin, 410 bin arkadaşlar. Bu arada benim size önerim arkadaşlar, size bu oyunculardan çıkarsa bence kullanmıyorsanız zamanda satın bakın. Şimdiden düşmüş güçleri Candreva'nın. Yani Candreva değil diğer oyuncuların fiyatları bakın 400 bine yok. Candreva. 440 ile deneyelim. Evet 410 bin en ucuzu bu arkadaşlar. Ve son oyuncumuz da hatırladığım kadarıyla son oyuncumuz Miranda.
Arkadaşlar 91'lik Miranda, az önce açılmayan Miranda şimdi açıldı. Evet, en ucuz 1 milyon gördüm orada. Evet. En ucuzu bu arkadaşlar. En istediğim ikinci oyuncu Miranda. Üçüncü de Çelik'in arkadaşlar. İlk 11'ime girecek oyuncular bunlar. Hemen bakalım unuttuğumuz bir oyuncu var mı? Candreva, Brozovic, hepsine baktık. Evet arkadaşlar, şimdi de paket açacağız arkadaşlar. Ondan önce bir şu paket içeriğine de bakalım. Bir tane Calcio A ögesi arkadaşlar. Garanti kırmızı çünkü fiş de kırmızı, oyuncu da kırmızı. 10 adet en az altın oyuncu ve 150 bin lira arkadaşlar. Ben bu paketten açacağım arkadaşlar. Süresi de var bakın. 44 saat kalmış. Ben de arkadaşlar hemen burada şu iki oyuncumu satıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuncularımı sattım. Gördüğünüz gibi 464 bin liram var. Ve biz bundan İtalya paketini açıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben size bir şey söylemeyi unuttum. Yani onu söylüyorum şimdi. Ben bu oyuncuların fiyatlarını gösterdim ama arkadaşlar bu ilk çıktıklarında pahalı oluyorlar. O yüzden bir ucuzlama olabilir fiyatlarda. Arkadaşlar bu arada Calcio ustaları verdi. Kötü oldu bu. Yani bir Calcio ustası gelmeyecek. Ben Calcio ustası gelene kadar açacağım arkadaşlar bu paketi. Zaten paramız da bol. Yani bir Calcio A oyuncusu çıkarmak istiyorum. Hadi. Ama yeter. Sonuncusundan bari bir şey çıksın. Bari bir seçkin. O da olmadı. Son 150 binimizi de kullanıyoruz arkadaşlar. Hadi yey, hadi yey. Lütfen. Adrian Gonzalez, Mercado Williams, Rojas, Schneider. Abi yeter, bu ne? Oo! Naldo geldi. İşte bu arkadaşlar, Naldo geldi ama şöyle bir sıkıntımız var. Bir tek Naldo geldi. 450 bin liralık bir zarar söz konusu ve ben bu arkadaşlar paketi iki kere daha açmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü şu Calcio ustalarını bari yapayım. Bu arada arkadaşlar zaten şunu da şuraya atalım. Ben arkadaşlar daha önce de belirtmiştim size. Ben arkadaşlar en çok şu Perisic'le şeyi istiyorum. Miranda'yı, o yüzden Inter'e veriyorum arkadaşlar planlarımı. Biz o zaman arkadaşlar Naldo'nun fiyatına bakalım. Evet arkadaşlar, giriyoruz bilgilerine Naldo.
Gen rating 83. Üst sınırda da 83. Bari sen bir para et de 100 bin üzerine. Evet. Beklediğimiz enerji bu işte. İşte bu takım ruhu. 130 bin lira arkadaşlar. En azından zararımız 320 bine. Ha diğer oyuncular da bir 20 bine ise 300 bine iniyor arkadaşlar. İki tane oyuncumuz. Evet, Naldo'yu hemen satalım 100 bin. Diğer oyunculardan farkımız olsun 125 0 0 0. Arkadaşlar bu oyunculardan gelen paralarla bir paket daha açacağız. Sizi paketsiz bırakmayacağız arkadaşlar. Ben bu en az 88'lik bir İtalya oyuncusu çıkarana kadar bu paketi açmaya kararlıyım arkadaşlar. Hemen durun bir dakika. Diğer oyuncularımıza da şey yapalım. Bu arada arkadaşlar ben size bir şey daha göstereyim. Videoyu bitirmeden önce. Hani örneğin ben size bir örnek verdim işte şu oyuncu şey olabilir diye uyarımı da yaptım. Ucuzlayabilir diye. Hemen Khedira'ya bakalım arkadaşlar. Ucuzlamış mı? 89 Khedira 260 bin, 250 bin, evet arkadaşlar. 30 binlik bir düşüş var hani. Çok büyük bir düşüş değil ama bir düşüş var arkadaşlar. Ben yine arkadaşlar oyuncularımı satın paket açılımı yapacağım sizlere bol bol. Bu video bizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, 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 özel kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bu İtalya oyuncuları için arkadaşlar. Bundan bir kırmızı oyuncu bekliyoruz. 3 kere açtık. Evet. 88 üzeri gen oyun çıkıyor arkadaşlar. Başlayalım. Fiş verirse de sıkıntı yok. Oyuncu verirse de yok. Fiş verdi. Hakim Ziyech geldi bu arada. Tümünü aç. Kimse gelmiyor. Arkadaşlar diğer Calcio A'ya geçiyoruz hemen. Tümünü aç yapacağım. Mertesacker geldi. Evet, Calcio A ustaları geldi arkadaşlar. Evet, Mertesacker. Önceki paket açılımında arkadaşlar 83'lük Naldo gelmişti. Şimdi mükemmel bir şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sezonluğa geliyoruz. Evet. İki fişimizi de kullanıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz arkadaşlar. İşte en az 88 gelmiş bir Inter oyuncusu geliyor arkadaşlar. Ben ekranı kapattım. Hadi ver bize bir Brozovic verdi. Brozovic verdi arkadaşlar. Hemen gidip Brozovic'e bakalım arkadaşlar. Ben aslında Perisic istiyordum. Şu mesela Dembele'nin yerine bir koyalım Brozovic'e bakalım. Güç arttırmalar neye arttıracak? Bir arttırması var mı? Yok. Hatta defansları düşürüyor. Kaleci arttı ama olsun arkadaşlar. Dembele'yi koyalım.
Şimdi Brozovic'i bunun yerine deneyelim arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Yine bir azalma var. Yerine koyuyoruz arkadaşlar. Brozovic'i şimdi de Pablo Fornals yerinde deniyoruz. Bakalım şimdi ne olacak. 1 93 95 90. Evet arkadaşlar, Brozovic arkadaşlar kullanamıyoruz. Ama olsun, ben bunu satarım arkadaşlar. Hemen bir güncel pazar fiyatına da bakalım. Ben Brozovic'e çok odaklamıştım kendimi arkadaşlar. Brozo, evet, 89. Bakalım 7 610 bin, 510 bin, 400.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tape surrounds the face, don't have a face, so now you late. Open.